Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar Şubat ayında neler yaşayacaklar? Bunun için bir açılım yapacağım. 2024'e genel olarak yaptığım bir açılım var. Kanalımda mevcut. Lütfen o videoyu da bunu izledikten sonra izleyin. Evet sevgili akrepler, birkaç yıldır toparlanma geçirmeye çalışıyorsunuz. Aslında hayatınızı toparlamaya çalışıyorsunuz. Parasal anlamda da güç elde etmeye çalışıyorsunuz. Bakalım Şubat ayı size parasal anlamda istediklerinizi getirecek mi? İş anlamında istediklerinizi getirecek mi? Hep bir saadet, mutluluk arayışı içerisindesiniz. Bunu da size getirecek mi? Videoya geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil bildirim işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni butonuna da lütfen basınız. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Güzel yorumlarınızı da video altına bekliyorum. 2024'te de desteklerinizle sizinle birlikte olmaya devam ediyorum. Şimdi akrepler, Şubat size neler getirecek? Kaybet kazan, kaybet kazan, kaybet kazan şeklinde hayatınız devam etmiş. Bakalım Şubat'ın verdiklerine, yaşatacaklarına, getireceklerine, varsa götürecekleri, tabii bunu uyarı olarak da verirse onu da size anlatacağım. Şurada düşen bir kart vardı. Onu tutalım. Sevgili akrepler, çok negatif oluyorsunuz bazen. Negatif enerjileri de kendinize çekiyorsunuz. Lütfen bu konuda bundan sonraki aşamalarda, en azından aylarda kendinizi pozitife yöneltmeyi, pozitif enerjileri hayatınıza çekmeyi ihmal etmeyin. Çünkü biraz böyle hırslar, egolar yükselebiliyor. Bir anda öfke parlamaları yaşayabiliyorsunuz. Bu da sizi hem sevdiklerinizle birlikte sınamaya gidiyor, hem de iş ve para gelirinizle ilgili sınamalardan geçiyorsunuz. Bakalım. Önce düşen kartımızı açalım. Bakalım. Akrep, yükselen akrep, ay burcu akrep olanlar Şubat ayında neler yaşayacaklar? Detaylara geçeceğim. Önce genel olarak hayatınızda yaşanacaklar.
1. Baba konuları hayatınıza dahil olacak. Babadan gelen ya da gelecek olan beklenen bir para varsa bu konuyla ilgili Şubat ayında bir aktiflik söz konusu. Ayrıca finansal anlamlarda toprak toprağa bağlı yerlerden, evden, arsadan gelir elde etmek ya da beklemekle alakalı bir durum söz konusu olacak hayatınızda. Parayı iyi finanse etmeli, iyi çevirmelisiniz. Bir diğer konu, özellikle bir başvuru yapacaksanız bir yere, bu başvuruların tam zamanı, bir yere evrak teslim edecekseniz tam zamanı, sınavlara hazırlanacaksanız tam zamanı sizin için. Aslında bir dönüşümden geçmek için de bu evrak aşamalarının hayatınıza bir gereklilik olduğunu görüyorum. Sosyal medya üzerinden araştırmalar yaparken özellikle sosyal medyada daha derinlemesine bazı şeyleri araştırmaya, kişiler de dahil olmak üzere bazı kişilerin hayatını merak ediyor olabilirsiniz. Sosyal medyadan onları araştırma içerisine girecek olabilirsiniz. Daha çok böyle sizi de aslında araştırıyor olabilirler. Ne yapıyorsunuz, kiminlesiniz ya da ne iş yapıyorsunuz, nereden gelir elde ediyorsunuz? Sizin de hayatınızı merak edenler internet üzerinden hayatınızı araştırıyor olabilirler. Şimdi Şubat'ta daha önceki zamanda bir fırsat varmış ama siz değerlendirmemişsiniz ya da göremediniz belki de o fırsatı. Bu fırsat tekrar hayatınıza gelecek. Avantaja çevirmek size kalmış. Bakalım onun detaylarına da geçeceğim. Ayrıca ufak bir kriz görüyorum. Bu krizi de fırsata çevirmeyi başarabilecek misiniz? Bakalım. Evet. Akrepler. Biraz böyle birdenbire parlayan, öfkesine yenik düşen akrepler. Aslında akreplerin ruhani yönden hisleri kuvvetli olsa da inatla bazen dinlemeyi de diretiyorsunuz. Böyle burnunuzun dikine dikine gitmeyi seviyorsunuz açıkçası. Şimdi parasal konularda babadan gelen bir paradan bahsetmiştim ya da gelmek üzere beklenen bir paradan, belki bir mirastan, ev satışından, arazi satışından beklenen bir şey olabilir. Ya da baba tarafıyla alakalı problem yaşayanlar varsa artık hani bazı şeylerden ben vazgeçtim, problemlerle de uğraşmak istemiyorum. Çocuğu olanlar varsa aranızda beni dinleyenler ve izleyenler de daha çok çocuğumla ilgileneceğim ya da çocuklarımla ilgileneceğim. Hayatıma bir netlik kazandırmak istiyorum. Finansal anlamda parayı iyi değerlendirmek, mutlu, huzurlu, güvenli olmak ve artık aklımın karışmasını istemediğim dediğiniz bir Şubat ayı olacak. Ani bir karar verebileceğinizi, bir anda aslında belki de para kazanma anlamında bir yerde diretiyorsanız bile o yerden ayrılacaksınız. O fikirden vazgeçeceksiniz sevgili akrepler.
Çalıştığı iş yerinden ayrılabilir bazılarınız ya da para kazanmak için metotlar uygulayanlar çeşitli şekilde kendi mesleklerine yan olarak bunlardan da vazgeçeceklerini, kestirip atacaklarını görüyorum bazı şeyleri hayatınızda. Evrak konuları çok önemli olacak Şubat ayında vereceğiniz bu evraklar konusunda eksiksiz olmasına gayret gösterin. Çünkü burada sürekli evrakların eksik olması ve sizin çaba göstermeniz sebebiyle bir yorgunluk üzerinize çökebilir. Aslında bu işin üzerine eğilirseniz siz bu işi çözebilirsiniz görünüyor. Yurt dışı ile alakalı olarak vize görüşmeleriyle ilgili olarak başvuru yapmak isteyenler bununla ilgili olarak olumlu bir sürece giriyorlar. Ayrıca bekar olanlar, yurt dışına gidip evlenmek isteyenler ya da anlaştığı kişiler yurt dışı bağlantılıysa evlenerek yurt dışına gitmek isteyenler varsa Şubat ayı çok olumlu görünüyor. Şubat ayında yakın mesafe ya da uzak mesafe çok gezmeli bir dönem olup yorgun düşeceksiniz. Yani bazı şeyleri halletmek için bankaya koş, evrakları teslim et ya da bir yere başvuru yap. Yani bu hengame koşturmalı ve yorucu bir hengame olacak sizin için aslında. Ama yeniden doğuş için bu şart. Bir ortaklık anlaşması biri size getirebilir. Bu da aslında bir anlamda sizi yurt dışı bağlantılı konulara da sevk edebilir. Bazılarınız Avrupa'ya gözünü kestirmiş durumda. Avrupa'yı da düşünenleriniz var. Ama dediğim gibi evrak konuları çok yorucu. Şubat'ta yorulmak istemiyorsanız lütfen ve lütfen çok dikkatli, eksiksiz şekilde hazırlamaya gayret gösterin. Zümrüt anka kuşu gibi küllerinizden doğacaksınız. Müsbet, olumlu sonuçlar elde edeceksiniz. Bazılarınız taşınacak, yer değiştirecek. Bazılarınız anlaşma yapacak. Bazılarınız ise ortak bir kişi vasıtasıyla anlaşacağı kişiyle seyahate çıkabilir. Bu bir iş ortaklığı olabilir. Bu bir gönül ortaklığı olabilir. Bu bir dostluk olabilir. İş yapma düşüncesi ama resmi evraklara dikkat diyorum. Çünkü bu yorabilir, eksik olabilir. Sonra 4 ay sonra ya da ertelenme olasılığı da doğabilir sizin için. Kalbi boşalanlar, aşk size geliyor. Bir aracı sizi tanıştırabilir bir kişiyle. Bu şekilde görünüyor. Gittiğiniz bir yerde birisi size bir kişiyi tanıştırabilir ya da sizden bahsedebilir o kişiye ve aranızda bir iletişim de bu arada oluşabilir. Sosyal medya üzerinden araştırmalar yaparken siz hayatınızı daha iyi temellere oturtmak için bununla ilgili olarak da aslında diyor ki 3 ay var önünde. Bu 3 ayda çok iyi bir planlama içine gir. Borçlarını, alacaklarını, vereceklerini inanılmaz iyi hesaplaman lazım.
Araştırmalar yaparken bir işin içine gireceksiniz. Bunu planlı yapmak zorundasınız. İş olur ama çok zor olur. Zorlukları olur. İşte bir önceki söylediğime gelelim. Eksik evrak konuları hayatınıza gelecek. Yok bu eksik kaldı tamamlayalım. Yok şurası eksik kaldı tamamlayalım gibi olabilir. Bu sebepten de aslında Şubat ayındaki yaşanacak dolunayda tamamlanma evresine girebilir bu iş ama kolay olmayacak. Yani bir yerden bir yere taşınacaksanız artık bir hayat değişimi yaşayacaksınız. Kiminiz araba almaya karar verecek fakat o iş kolay olmayacak. Arabanın evraklarının eksiği bitmeyebilir ya da arabada belki de yenilenmesi, arabanın dönüşmesi gerekiyor da olabilir. Bazılarınız araba değiştirecektir. Elindeki arabayı değiştirmek için de zorluk görüyorum. Önce o araba yenilenmeli bir şekilde tamir edilmeli ve sonra satılmalı. Eğer ki hayatınızı birleştirmek üzere kalbiniz boşsa biriyle anlaşacaksanız hayatınıza aşk geliyor demiştim ya size. Ortak fikirlerde kafaca uyuştuğunuz bir insan olabilir ama bu kolay olmayacak. Bu beraberlik kolay olmayacak. Kalbi boş olanlar için yeni aşk size zorluklar da getirecek. Burada değiştirmeniz gereken düşüncelerle birlikte alışkanlıklarınız ve yaşam tarzınızda da bir zorluk görüyorum. Bazı şartlar karşı tarafa göre değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Bu da size uymayabilir. En başta bu şekilde görünüyor. Zihninizde sizi etkileyen kötücül düşünceler bir anda ele geçirmeye çalışabilir. Lütfen en başta demiştim size pozitif olmaya, özellikle güzel enerjileri hayatınıza çevirmeye ve çekmeye ani parlamalardan lütfen uzak durunuz. Şimdi bir fırsat yakalayacaksınız ya da daha önce bu fırsatı yakaladığınız ama bilmiyorsunuz ya. Bu tekrar geliyor size. Bir yoklama, bir aydınlanma gelecek size. Kendi içinizdeki ışığı keşfedeceksiniz. Benim burada ne işim var? Ya da şu an çalıştığım işte ne işim var? Zaten yeteri derecede engellemeler yaşıyorum. İnsanlar sürekli üzerime üzerime geliyor. Tamam, bunu keşfedeceksiniz. Yani kendi içinizdeki gücü keşfedeceksiniz. Sunulan fırsatı neden görmedim? Şimdi gördüm. Tamam. O zaman nedir? Bu evrede hazırlık yapılması, gitmek istediğiniz bir yer varsa, yapmak istediğiniz bir iş varsa bilgi sahibi olmadığınız görünüyor. İyi araştırmalar yapmalı. Bir iş kuracaksanız, taşınacaksanız, bir okula gidecekseniz iyi araştırmalar yapmalı ve Bilgi edinmelisiniz. Eğer ki yeni bir iş kuracaklar varsa aranızda bunun plan ve projesini çok iyi yapmalı. 3 ay çok iyi önündeki ödemelerini iyi hesaplamalı. Hayatını aksetmemeli bir şekilde kötü olmaması gerekiyor. İyi hesaplarsanız kurulacak işi de biliyor olmanız, onunla ilgili bilgi sahibi oluyor olmanız lazım. İlgili araştırmalara gireceksiniz. Bir ara Şubat'ta sizde bir sessizlik görüyorum. Neden sessiz kalacaksınız? Çünkü bir şeyler üzerinde harıl harıl çalışıyor olacaksınız. Bilgi edinmeye çalışacaksınız. İçinize döneceksiniz, sorgulayacaksınız. Ben neyde iyiyim? Hangi konularda daha iyiyim? Hangi konulardan para geliri elde etmede daha iyiyim? Ya da neden para bir türlü bana gelmiyor? Ben neden zorluklar yaşıyorumun da çözümünü yaşayacaksınız. İnatla sabitliğinizden kurtulmanız gerekiyor. İnatla sürekli üzerine gittiğiniz bir şeyin size belki de faydası olmadığını ve bu yüzden de ondan bir ayrılış yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bu arada bazılarınız eski böyle evrakları, arşivleri araştıracak olabilir. Şubat ayında sanki bu konuyla ilgili olarak hayatınıza bir şey gelecek. Bak, araştır, bul diyecek size. Bir de sevgili akrepler, böyle istiyorsunuz ki oturduğum yerden para kazanayım, keyfim yerinde olsun, hem gezmeye gideyim, hem alışveriş yapayım, hem de para kazanayım. Tamam da bilmediğin bir işten bunu yapamazsın. Pasif gelir elde etmeniz için bile bir konuda bilgili olmanız gerekiyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Şubat ayında kesinlikle kendinizi eğitmeniz, eksik olduğunuz noktayı tespit etmeniz gerekiyor. Kalbi boşalanlar için aşk geliyor. Söz, nişan olaylarının özellikle Şubat'ta böyle büyük bir sirkülasyon yaşanacağı akreplerde görünüyor. Aracı kurumlarla iş yapmak ya da aracı vasıtasıyla biriyle tanıştırılmak, ortaklı iş yapmak konuları hayatınıza gelebilir. Dediğim gibi bilmediğiniz işlere ya da çok güvenmediğiniz insanlarla hayat kurmaya pek de yönelmeseniz sizin için çok daha iyi olur. Çünkü burada zorluklar, bahsettiğim zorluklar kolay zorluklar değil yalnız. Ha ben aşarım, hallederim derseniz hayır, öyle kolay olmayacak. Bu yediğiniz yemekten giydiğiniz kıyafete kadar, yaşadığınız yere kadar sizi zorlayan şartlar olabilir. Dediğim gibi araba yenileme konuları da hayatınıza gelecek. Arabası olmayanlar araba almaya çalışacaklar. Olanlar değiştirmeye çalışacaklar bir şekilde. Resmi yerlere, bankalara, vize görüşmelerine, herhangi bir şekilde resmi dairelere verilecek evraklara çok dikkat ediyorsunuz. Sonra sizi bu eksikler yoracak görünüyor. Hatta bazı işlerin 4 ay sonraya kadar da böyle aksayabileceği bir aksaklık görüyorum orada.
Benim görevim size burada oluşabilecekleri söylemek ki siz onlara karşı gardınızı alın. Bunlar karşınıza çıkarsa nasıl karşı koyacağınızı ya da yeni bir proje geliştireceğinizi bilin sevgili akrepler. Siz o konuda pratik zekalısınız, yapabilirsiniz ama birilerinin size bir şey söylemesi lazım. İşte ben söylüyorum olacakları size burada. Dikkatli davranırsanız, tam detayıyla bu videoyu bir daha seyrederseniz ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şubat size eleme yöntemiyle geliyor. Hayatınızda böyle bir eleme yapacaksınız aslında. Kiminle arkadaş kalmalıyım, hangi işi yapmalıyım, nereden para kazanmalıyım, nerede oturmalıyım, hayatımı nereye taşımalıyım? İşte bunları düşüneceğiniz bir safhada olacaksınız Şubat'ta. Sağlıkla ilgili herhangi bir kötü aşama yok, merak etmeyin. Sadece dediğim gibi her şey beyinde bitiyor. Siz hasta olsanız da, kendinizi halsiz hissetseniz de kafa içerisindeki düşünceler negatife döndüğünden kaynaklı oluyor her şey hayatınızda. Bir de pozitifi deneyin, sonuçlarını göreceksiniz. Her zaman diyorum, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bunu asla unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle.